Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimizde güncel görünüm bu şekilde. Düşüş devam ediyor arkadaşlar. Önce kısa vadeye değineceğiz. Yani kısa vade neler olabilir, bunlara bakacağız. Destek dirençler neresidir? Daha sonra da aylık kapanışı değerlendireceğiz. Aylık kapanış nasıl geldi acaba? Az sonra arkadaşlar. Şimdi başlayabiliriz. Öncelikle bu grafiğimiz ne ifade ediyordu? Bir tane ana yükselen trendimiz vardı. 17.600'e dip yaptık ve yükselişe geçtik arkadaşlar. O esnada da 25 tane dip sinyali yakaladık biliyorsunuz. Her şey iyi gidiyordu yani. Daha sonra kırılmaması gereken yerler kırılmaya başladı. Yani 21.000 dolar desteği arkadaşlar. Orasını çok önemsiyordum ben. Bakın 25.000'e gittiğinde geri çekilebileceğini söyledik değil mi? Çok önemli hareketli ortalamaya geldiydik. MA 100 günlük grafikte. 21.000'e kadar eyvallah dedik ama o destek kırılmaması gerekiyordu. Ve şu anda da kırdık maalesef. Ve kısa vadeli de düşen trendimiz vardı biliyorsunuz. 2 gündür değiniyoruz buna. Ve dün yükselişler geldi. Pardon arkadaşlar. Dün ve bugün biraz yükselmeye çalıştı. Sürekli aynı çizgiden satış yediğini görüyoruz. Ve şu anda da 19.900'e geriledik. Yani ne anlama geliyor? Biz bu trendi kıracağız arkadaşlar. Emin olmak içinse şu son tepeyi aşmamız yeterli olacaktır. Neresi orası? Şöyle yapalım. Bir tane yatay atalım buraya. Şu şekilde 20.475. Borsadan borsaya göre değişir. Biz 20.500 yapalım bunu arkadaşlar. Yani biz orayı kıracağız. O zaman ne olabilir? Hem düşen trendi altımıza alırız hem de yükselen tepe yaparsak o zaman arkadaşlar bizim günlükte ana kanalımız var. Hani şuna benzer bir hareket görülebilir öyle bir durumda. Yani kanala doğru bir retest hareketi görülebilir. Nerede şu an kanalımız? <clears throat> 21.400-500 bandında. Ve tamamen tehlike geçti diyebilmemiz için şu an negatif sinyaller var. Az sonra değineceğiz. Şimdi bunlar önemli sinyaller arkadaşlar. Ama tehlikeyi atlatmamız için en azından şu son bölgeyi kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Günlük grafikte yükselen tepe yapacağız biz. Yani 21.700 üzerinde bir günlük kapanış gerekiyor. Bunu görürsek tehlike geçti diyebiliriz. Hem kanala gireriz hem yükselen tepe yaparız. Günlerdir değiniyoruz zaten biliyorsunuz. Neyse, bu yükseliş senaryosu. Şimdi düşüş senaryosuna gelelim. Hala ve hala bizim yükselen takos formasyonunun hedefine varamadık arkadaşlar. 19.250 seviyelerinde ve kısa vadeli ayı bayrağının hedefi de 18.750 seviyelerinde. Yani destek olarak bunları takip edeceğiz.
Ve düşen trend kırılmadıkça kısa vade tehlike devam ediyor arkadaşlar. Orta vadeli tehlikenin geçmesi içinse burada günlükte yükselen tepe yapmamız lazım. Şimdi bu iki şey görünmedikçe de bazı tehlikeler var arkadaşlar. Nasıl tehlikeler? Öncelikle aylık kapanış geldi. Biliyorsunuz bizim ana kanalımız var. 10 yıllık bir trend söz konusu. Şimdi arkadaşlar burası çok önemli. Yani Bitcoin'in <clears throat> tarihi grafiğidir bu. Yani ilk gününden şimdiki zamana kadar oluşan grafiktir. Yani <coughs> pardon arkadaşlar, 4 saatlik değildir. Aylık grafik ve aylıkta bir kanaldan bahsediyoruz. Aylık kapanış geldi. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Kanalın altında geldi aylık kapanış. Gördünüz mü? Şu anda teknik olarak aylıkta kanalı kırmış gibi duruyoruz. Haftalıkta zaten altında kapatmıştık. Bunu söyledik. Pazartesi günü videomuzda haftalıkta biz kanalı kırdık diye söyledik arkadaşlar. Bak şimdi neticede bir 10 yıllık kanal kırılıyorsa biraz dikkatli olmak lazım. Ben anlatamıyorum ama arkadaşlar biz niye yatırım yaptık? Bu kanala geldiğimiz için yaptık. Bakın haftalarca ne güzel çalıştı, gördünüz mü? 2 ay boyunca biz bu kanalda tutunduk. Tesadüf değil de arkadaşlar. Burada böyle tutunmamız tesadüf değil. Önemli destek olduğu için. Ve şimdi de biz o desteği aşağıya kırmışız. Yani o yüzden biraz temkinli gitmek gerekebilir. Yani ben öyle yapıyorum en azından. Şimdi diğerlerine gelelim. Diyorlar ki hocam Ichimoku'ya neden değinmiyorsun? Bayağıdır değinmedin Ichimoku bulutuna. Değinelim arkadaşlar ama şöyle diyeyim. Hani günlük veya haftalıktan değil. Aylık grafikten değineceğim Ichimoku bulutuna. Niye öyle yaptım? Çünkü haftalıkta şu an bir şey ifade etmiyor benim için arkadaşlar. Haftalıktan bakınca normal mavi ortalamasının altında geziniyor. Bunu her ay piyasasında zaten yapıyor. Değişen bir şey yok. Ama aylıktan bakınca aylık kapanışla birlikte bir kesişim teyit ettik biz. Yani mavi kırmızıyı aşağıya kesti. Gördünüz mü? Bak. Ve aylık kapanış geldi. Kesişmiş şekilde geldi arkadaşlar. Şimdi bu ne anlama geliyor? Geçmişe bakıyoruz. Mesela 2018 ayı piyasasında bu kesişim geliyor. Ondan sonra bir düşüş dalgası daha geliyor. Bilmiyorum yani şimdi ne yapacak. Diğerine gelelim 2014 ayı piyasasına. Bakın şu noktada kesişim geliyor. Ondan sonra düşüşler devam ediyor aslında. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani kesiyor burada mavi kırmızıyı. Ve düşüşler devam ediyor ileride. İlerleyen aylarda diyeyim artık. Hemen bugün düşmezse <laughs> birileri yazacak hani düşecekti falan. Düşecek de demiyorum bu arada. İşimi okuyorum diyorum ben. Şimdi bunlar bir şeyler anlatıyor. Ben de ona tercüme ediyorum size. Burada da 2018'de bakın kesişim geliyor. Daha sonra bir düşüş daha geliyor. Bilmiyorum yani.
Şimdi de aynı sinyal var. Yani bu da tehlike. Bu da tehlike. Hem de kanalı kırdık aşağıya arkadaşlar. Değil mi? Kanalı kırdık aşağıya. Bilmiyorum. 10 yıllık kanal. Ve aylıkta böyle bir sinyal gelmiş. Şimdi diğerine geleyim. Aylıkta arkadaşlar mavilim indikatörü. Tamam mı? Bu indikatöre geçen değinmiştik biliyorsunuz. Biz mavilimin alt çizgisine düştük. 2 aydır tutunuyoruz diye anlattık değil mi? Yani ve şu anda altında aylık kapanış geldi burada da. 2 hafta önceki videomda yanılmıyorsam pazartesi detaylı analiz videolarımızda değindik biz bu indikatöre. 2 haftadır tutunuyorduk değil mi arkadaşlar? Ve şu an orayı da kırdık. Ve tarihten beri ilk defa altında aylık kapanış yaptık. Şimdi <coughs> bunlar da var elimizde. Tamam, dip sinyallerimiz var ama şu an <laughs> büyük resimde ana trendde kırılımlar görüyoruz arkadaşlar. Yani bunu da baz almak lazım. Bakın ben gerçekçi bir insanım. Yani bunlar varken ben sizden saklamam arkadaşlar, tamam mı? İstersem derim ki arkadaşlar 25 tane dip sinyalimiz var. Uçuyoruz, kaçıyoruz. Değil mi? Bunu söyleyebilirim ben size. Ama maalesef son 2 haftadır oluşan makro düzeyde, yani ana trendde arkadaşlar oluşan kırılımları da göz ardı etmemek gerekiyor. Bakın daha devam edeceğim çünkü. Şöyle yapalım. ENF diye bir indikatör arkadaşlar. Yani şimdi dilim biraz Hollandaca'ya gidiyor ama ENV diyeyim ben size. Şimdi bu 2 aylık grafik. 2 aylık kapanış geldi. Yani aylık ve 2 aylık kapanış yaptık biz bugün. Ve şu anda ne görüyoruz? Burada bir kanal görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayı piyasalarında bu kanaldan dönmüşüz sürekli. Bak gördünüz mü? Kanala geliyor. Ondan sonra dönüyor. Boğaya giriyor kademeli. Daha sonra bir daha ayı piyasası, bir daha kanala geliyor. Kademeli olarak boğa piyasası başlıyor. Ve şu anda da biz maalesef bu kanalın da altında 2 aylık kapanış yaptık arkadaşlar. Retestimizi de yaptık, geri çekildik. Yani bunu da ilk defa görüyoruz. Bakın tarihten beri ilk defa görüyoruz bunu. Değil mi? Devam edelim arkadaşlar. Bu da GMMA indikatörümüz, tamam mı? GMMA. Şimdi burada da ilk defa olan bir şey var arkadaşlar. Bakın mesela bu aylık grafik. Aylıkta belirli ortalamalar var. Gördünüz mü? Sürekli en alt ortalamaya geliyor, dip yapıyor, boğa sezonuna gidiyor. 2018'de de öyle yapıyor. Alt ortalamaya gidiyor. Boğa sezonu geliyor. Ama şimdi arkadaşlar farklı bir şey görüyoruz. Bu indikatöre göre de kırılım gelmiş. Yani son ortalamanın altında 1, 2, 3 aylık kapanış yapmış arkadaşlar. 3 tane aylık kapanış önemli değil. Ama önemli olan ne biliyor musunuz? Bak şu anda bu indikatörün Yeşil renkli ortalamaları kırmızıyı aşağı kesmiş. Bakın bunu daha önce gördük mü? Bir bakalım arkadaşlar. Bir bakalım hemen. 2018 ayı piyasasına gidiyoruz. Kesişim gelmemiş. Yani yeşiller kırmızıyı kesmemiş. Bir öncekine gidiyoruz. 2014 ayı piyasasına. Gördüğünüz gibi yeşiller kırmızıyı kesmemiş. Ve şu anda da bakınca ilk defa kestiğini görüyoruz. Yani elimizde bu da var. Bunu ne yapacağız? Burada da sıkıntı var değil mi arkadaşlar? Devam edelim. Bakın 3 aylık grafiktir bu. 3 aylık grafikte biz daha bugüne kadar MACD'de hiçbir zaman sat sinyali görmedik. Yani bakın bu tarihi grafiktir. Değil mi? Şimdi MACD 3 aylıkta verileri 2016'da oluşmaya başlamış. Niye? 3 aylık olduğu için arkadaşlar. Mesela 2 aylıkta veriler 2014'ten itibaren başlar. Aylıkta veriler 2013'ten itibaren başlar. Bu da 3 aylık olduğu için verilerimiz 2016 yılından beri başlıyor. Ve bu süre zarfında yani 3 aylık MACD'nin tarihi grafiğine bakınca hiçbir zaman bu iki ortalama kesişmemiş değil mi arkadaşlar? Ve 29 gün sonra 3 aylık kapanış var. İlk defa kesişebilir. Şimdi bu ne anlama geliyor? İlk defa yapacak arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Bir trend var burada, değil mi? Yani bir yükselen trend, tarihi bir yükselen trend görüyoruz. Ve bu trende göre her şey tıkırında gidiyor MACD bazında ve kesişim geliyor. Belki de farklı şeyler konuşulacak. Bilmiyorum yani. Şimdi net konuşamam. İlk defa geleceği için bu sinyal arkadaşlar tecrübe edeceğiz. Ama parçaları birleştirirsek eğer biz 17.600'de dip yapmadıysak o zaman zorlu bir sürece gireceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü farklı durumlar da var. Oraya da geleceğim. Şimdi yıllık grafiğe gidiyorum. Geçen bahsettim arkadaşlar. Bunlar yıllık mumlardır. Bitcoin'da tarihi grafik budur. Her bir mum bir senelik. Tamam mı? Bir sene. Ve bugüne kadar hiçbir zaman bir mum bir önceki mumun altında kapatmamış yıllık kapanışı. Gördünüz mü? Şuradan bakınca kırmızı ama bir önceki mumun altında yıllık kapanış yapmıyor. Daha sonraki muma gelelim. Burada da çok sert iğne gelmiş altına, değil mi? Bir önceki mumun altında ama kapanışı bir öncekinin altında yapmamış. Ve bunu hiçbir zaman yapmamış arkadaşlar. Ve şu anda biz alçalan mum şeklinde duruyoruz. Bunun teyidini de 4 ay sonra alacağız. Yani yıllık kapanış eğer bir önceki mumun altında gelirse o zaman ilk defa arkadaşlar tarihinden beri Alçalan mum yapacak. Şimdi bu da önemli bir sinyal. Ben bunlara da değinmek zorundayım arkadaşlar. Şimdi ben bunları bilirken sizden saklamak istemem. Değil mi? Bunlar da var elimizde. Çok güzel dip sinyallerimiz de var. Eyvallah. Ama şöyle diyeyim. Dip sinyallerimiz var. Bu sinyaller de ilk defa gelen sinyaller. İlk defa. Yani bu da bir düşündürüyor insanı. Değil mi? Yani nasıl diğerlerine aşinayız. Daha önce iki kere ayı piyasası yaşandı. İkisinde de dip sinyallerini verdi. Bu üçüncüsü arkadaşlar. Şimdi ama bu esnada da olmayan şeyler olmaya başladı. Bunları da ben size göstermem gerekiyor arkadaşlar. Netice olarak beklentilere göre değil, adım adım gidiyoruz biliyorsunuz. Stratejimiz bu her zaman. Şu an bir beklentimiz var. Ne mesela? Dip yapıldı. Diyelim yükseliş gelecek. Örnek vereyim. Ama bunun bazı kuralları var, değil mi? Veyahut şu an düşüş senaryomuz aktif durumda. Ne zaman biz kanalın içine girmeyi başarırsak o zaman o senaryo iptal olur. Diğer adıma geçeriz. Yükseliş senaryosuna gideriz arkadaşlar. Ama eğer bu kanal içine giremezsek de maalesef çok ürkütücü sinyaller gelmiş durumda. Yani bunu da ayrıyeten takip ediyoruz. Bir de dün yorumlarda yazmış bir arkadaşımız. Hocam aylıkta Bollinger bandına değinir misin diye, ona da bir değinmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, tarihten beri ilk defa test ettik biz Bollinger alt bandını. Çok güçlü bir al sinyali normalde bu. Çok güçlü. Ama şu anda eğimi sert bir şekilde aşağıda verdi. Yani şöyle anlatayım arkadaşlar. Şu an Bollinger alt bandımız 15.500 seviyesine eğim verdi. Bilmiyorum. Yani gider mi gitmez mi? Biz minimum arkadaşlar, minimum şu hareketi görmedikçe, şöyle şu hareketi minimum görmedikçe bizim için tehlike devam ediyor diyebiliriz. Temkinli gideceğiz, acele etmeyeceğiz arkadaşlar. 3-5 kuruş için riske girmeyeceğiz. Zaten şu an 20 bindeyiz örnek vereyim. Yani 1700 dolar yukarı atacak, teyidini verecek, tamam. O zaman uzun vade için pozitiftir. Uzun vade için. Ama bu olmadıkça şimdi diyorlar ki ya öyle olursa yaparsak ya bir daha düşerse. Yapacak bir şey yok. Sen daha iyisini biliyorsan sen öyle yap. Değil mi? Ama ben hani şimdi şöyle anlatayım arkadaşlar. Her baba yiğit analiz edemez Bitcoin'u. Yani dünyanın en manipülatif piyasası bu piyasa, tamam mı? En çok insanlar bu piyasada para kaybediyor. Yani çok zor bu piyasada para kazanmak, onu söyleyeyim size. Yani kolay değil analiz etmesi. Yani adı üstünde kripto para. Herkes dolandırıcı gözüyle bakan bir emtiadan bahsediyoruz size, değil mi? Böyle bir ürünü analiz etmesi kolay mı? Şimdi böyle bir ürünün ters köşesi çok pis oluyor arkadaşlar. Yani insanlar bir terste kalıyor. %90 terste kalıyor bu piyasada. Ama atıyorum sen farklı bir emtialara yönelirsen orada böyle bir durum yok, değil mi? Manipülasyon daha alt seviyede. Ama bu piyasa maalesef böyle. Biz adım adım gideceğiz. Ve emin olun arkadaşlar, uzun vadede biz karlı çıkarız. Yani bugüne kadar her zaman uzun vadede karlı çıktık.
Bakmayın arada zarar edebiliriz ama genel çerçeveye bakarsak biz genel olarak çok büyük kârdayız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani ben de ilk günden beri benimle hareket edenler varsa zararda değiller, onu söyleyeyim yani. Ve birçok insan bu düşüşlerde varını yoğunu kaybetti arkadaşlar, tamam mı? Ve bu kadar manipülasyona rağmen biz bunu başardık. Arada tuzaklar kuruldu, mücadele ettik. İşte o tuzaklar yüzünden bazı zararlar edildi tabii ama bunlar kardan zarar oldu bizde. Uzun vadede genel çerçevede zarar yapmadık biz. Öyle düşünün. Şimdi atıyorum son düşüşlerde zarar etmiş olabilirsin ama bir önceki hareketlerde de kar yaptıydın. O kardan biraz biraz vermiş oluyorsun. Bu işler böyle sürekli kazanayım kazanayım olmaz. Arada kaybetmen lazım değil mi? Eğer herkes sürekli kazansaydı bu piyasada dünyada fakir kalmazdı arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Siz anladınız ne demek istediğimi değil mi? Neyse diğerine daha geleceğim. O da bu arkadaşlar. Ne bu? Şöyle göstereyim. Çizgi kesme grafiği bu. Tamam mı? Bu mumlar da bakın tarihi mumlardır. Biraz farklı çalışıyor. Bugüne kadar her zaman yeşil mumlar yapmış. Gördünüz mü? Her zaman yeşil mumlar yapmış. Şu an ilk defa kırmızı mum görüyoruz. Yani bu da açıkçası düşündürüyor beni. Düşündürüyor arkadaşlar. Hani netice olarak bu Bitcoin'u ilk gününden alan adam dünyaları kazanmış değil mi? Ve bir trend yapmış. Bu trend boyunca her zaman yeşil gitmiş. Ve şu anda da kırmızı renk yakmış. Bilmiyorum. Parçaları ben birleştiriyorum. Tamam mı? Diyor ki bana tehlikeli diyor. Tehlikeli diyor. Hani biraz temkinli gidin diyor. Devam edelim. Başka neyimiz vardı mesela? Hareketli ortalamalarımızdan mevzumuz vardı haftalıkta. İlk defa olan sinyaller vardı arkadaşlar. Tarihi boyunca hiçbir zaman mavi beyazı kesmemiş aşağıya değil mi? Bunu söyledik ve ilk defa kestik. Bunu da ilk defa yaptı arkadaşlar. Şimdi bunu da görmezden gelemeyiz maalesef. Elimizde böyle bir veri varsa görmezden gelemeyiz. Ve ilk defa da MA21 MA200'ü kesti arkadaşlar. Bunu da tarihten beri ilk defa yapmış. Şimdi buna niye değindim tekrardan? İki kişi yazmış. Hocam bunu niye negatife yoruyoruz diye. Yani belki pozitif bir anlamı vardır diye sormuş. Öyle değil arkadaşlar. Şimdi kısa vadeli ortalama, uzun vadeli ortalama aşağı kesiyorsa bu dead cross anlamına geliyor. Yani negatiftir, negatif. Tam tersi eğer sarı pembe eflatunu yukarı kesseydi o zaman pozitifti arkadaşlar, tamam mı? İlk defa yapıyor bunu ve dead cross olarak yorumlanır bu arkadaşlar. Mesela MA10'un MA200'ü kesmesi de bir dead cross'tur.
Yani negatiftir arkadaşlar, tamam mı? Tam tersini görsek o zaman pozitiftir. Mesela herkesin bildiği Golden Cross'lar var. Ne mesela o? Hatta 3 günlükte de biliyorsunuz değindik biz bu konuya uzun süre. Mesela kırmızı beyazı kesiyor. MA50, MA200. Dead Cross niye? Kısa vadeli, uzun vadeli aşağı kestiği için Dead Cross olarak yorumladık değil mi? Golden Cross da bunun tam tersi oluyor. Şurada da Golden Cross oluyor. Kısa vadeli, uzun vadeli yukarı kestiğinde de Golden Cross oluyor. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi haftalıkta da Dead Cross olarak yorumlanır bu durum. Yani olay bu arkadaşlar. Yani mevzular bu. Size güzel şeyler anlatmak istiyorum ama şimdi ben nasıl diyeyim? Yapım gereği sizin gönlünüz hoş olsun diye ben bir şeyler söyleyemem yani. Gerçekleri de söylemem gerekiyor. Tüm bunların yanı sıra bir sürü de al sinyalimiz var. Onlar hala aktif duruyor arkadaşlar. Ama o al sinyalleri ne demek? Dip yapıldı demek, değil mi? Yani son dip kırılırsa eğer 17.600, o zaman hepsi yanılmış olacak ve bugünkü anlattıklarım full aktif bir şekilde hayatına devam edecek arkadaşlar. Öyle düşün. Yanılma potansiyeli var mı? Evet var. Değil mi? Yanılma potansiyeli var indikatörlerin. İnsanlar bile yanılıyor arkadaşlar. Değil mi? Yani kusursuz hiçbir şey yoktur hayatta. İstediğin indikatöre bak. Tuzak kurmadan sinyal vermez sana. Yani botlar bile yanılabiliyor. Botlar bile yanılabiliyor. Anladınız mı ne demek istediğimi? Yani her şey yanılabilir. O yüzden arkadaşlar kesin gözüyle bakmamak lazım. Bu bahsettiğim ayı sinyallerine de kesin gözüyle bakmamak lazım. Ama ben size söylüyorum. Bir hareket, bir hareket göreceğiz. Değil mi? O zaman fake. O zaman fake diyeceğiz. Ama hiç de öyle durmuyor. Şöyle bakınca da kanalın kırılması, Ichimoku'nun sat vermesi, mavilimin kırılması, ENV indikatörümüzün ilk defa 2 aylık bazda böyle kapanış yapması, ondan sonra GMMA indikatörün ilk defa kesişim yapması ve ortalamaların altında aylık kapanışlar yapması, haftalık grafikte ilk defa bazı ortalamaların kesişmesi ve çizgi grafiğinde ilk defa tarihten beri kırmızı yanması. Yani bunlar var. Olay bu arkadaşlar. Yani maalesef olay bu. Bekleyeceğiz sabırla. Şimdi geleceği ben bilemem arkadaşlar. Geleceği ben göremem. Öyle bir yetkim yok. Öyle bir doğaüstü güçlerim yok. Benim olayım adım adım giderim her zaman.
İyi ilerlemem için her şeyin iyi olması lazım. Eğer bazı şeyler kötüyse ona göre hareket ederim ben. Mesela atıyorum biriyle muhabbetin var senin. Fazla da tanımıyorsun böyle. Hani tabii tam tanımadık, o insanı tam tanımadığın için biraz mesafeli olursun değil mi? Bir bakarsın şöyle. Adamın mesela iyi huyları vardır böyle. Sen bakarsın yani çok iyi adam dersin. Ama ondan sonra birkaç gün sonra tanıyorsun. Kötü huyları çıkmaya başlıyor. Ve şimdi sonra bakıyorsun sen diyorsun ki ama bu huylar iyi huylar değil diyorsun. Bu adamın huyu iyi değil yani. Bu kötü huylar iyi değil diyorsun. Tamam, adam iyi tarafları var ama kötü huyları da öyle böyle kötü değil yani, anladın? Bu sefer ne yapıyorsun sen? Mesafeyi koruyorsun. O kişiyle arkadaşlığını yavaş yavaş düşen trende sokuyorsun yani. Yani öyle yapmalısın. Yapmıyorsan yapmalısın. Yoksa başın çok ağrır hayatta. Başın çok ağrır. Bu da öyle. Atıyorum iyi huylarını gördük tamam ama kötü huylarını da görüyoruz ya. O kötü şeylerde biraz mesafe yapmamızı söylüyor bize. Yani temkinli gitmemizi söylüyor. Yani bu şekilde farklı bir açıdan size yorumlayabilirim bu mevzuyu. Neyse arkadaşlar, başka dediğim gibi MACD 2 aylıkta da ilk defa kesişiyor değil mi? Bunu da hiç görmedik. Ve bir mevzu daha vardı. Onu da açayım sizin için arkadaşlar. Şöyle. Golden Ratio Fibonacci haftalık grafikte. Şu şekilde arkadaşlar. Yani burada da ilk defa olmayan bir şey oldu biliyorsunuz. Biz yeşil rengin altında hafta kapatıp retest yaptık arkadaşlar. Bu yeşil de tarihten beri hiçbir zaman kırılmadı. Bakın bunlar da önemli. Şimdi günlükten bakınca dip yapılmış. Gördünüz mü? Bak. Günlükten bakınca en alt ortalamaya düşmüş. Long sinyalini yakmış. Bugüne kadar her zaman öyle dip yapmış. Ama şimdi mevzu ne biliyor musunuz? Şimdi daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Ne dedim demin? Bugüne kadar hep böyle yapmış. Yani dip yapmış, long yakmış, boğaya girmiş. Dip yapmış, long yakmış, boğaya girmiş. Dip yapmış, long yakmış, boğaya girmiş mi? Şimdi ne dedik? Bugüne kadar her zaman böyle yapmış. Şimdi bugüne kadar ilk defa yaptığı şeylerden bahsettim az önce. Bak yani bugüne kadar her zaman olan şeyler var. Ama bugüne kadar ilk defa olan şeyler olmadığı için belki bugüne kadar her zaman böyle yaptı. Bakın öyle de yorumlayabiliriz bu olayı. Biraz karışık bir cümle oldu ama anlaşılmıştır. Anlaşılmadıysa bir daha söylüyorum. Bak nasıl anlatabilirim? Şimdi bugüne kadar her zaman bu şekilde dip yapıyor. Değil mi? Niye yapıyor? Çünkü bugüne kadar her zaman Trend yeşildi yani, böyle iyi gidiyordu yani. 10 yıllık kanalın üstündeydik vesaire. O yüzden her zaman bu şekilde dip yapıyor. Ama ilk defa bazı şeyler tersine döndüğü için acaba her zaman yaptığı şeyi bir daha yapmayacak mı? Böyle düşünebilirsiniz. Yani burada yanılacaklar mı? Yani mantıksal açıdan gidince, bakın duygusal değil, mantıksal açıdan size o kadar farklı pencereden anlatmaya çalıştım ki durumu. Yani birçoğunuz anlamıştır zaten ne demek istediğimi. Yani benim kafamın içinden geçenler aslında bunlar arkadaşlar. Hani bu videoda bence daha iyi ifade edebildim ben kendimi. Anladınız değil mi ne demek istediğimi arkadaşlar? Şimdi aylık grafikte şöyle yapalım. Netice olarak arkadaşlar biz MA50'nin altındayız. MA55'in altındayız. Aylık kapanıştan iyice kapattık biz altında. Ve bir alt ortalamamız var 12.500 seviyesinde. Bakın arkadaşlar %40 civarı aşağımızda. Şimdi birçoğunuz altcoin alıyor zaten biliyorum. Bitcoin alan yok yani. Bitcoin'i büyük parası olanlar alıyor. O büyük parası olan için de %35-40 seviyesi, yani düşüş çok büyük bir düşüş. Onu söyleyeyim. Yani adamın 10 milyon doları var, 100 milyon doları var. Yani %40'ının gittiğini düşünsene. O adam için de büyük bir darbe olur yani. Ama birçok insan altcoin alıyor değil mi? Ve Bitcoin %40 düşerse altcoin'ler çok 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 daha sert düşer. Öyle durumlar da olabilir. Yani arkadaşlar ne derler? Tedbiri elden bırakmayacağız. Değil mi? Temkinli gideceğiz. Olay bu. Açgözlülüğümüzün sonucu çok sıkıntılı sonuçlanabilir belki de. Bunu istemiyoruz. O yüzden açgözlü olmayacağız. Biraz daha yukarıdan almayı göze alacağız. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Nereden alalım diye soranlar var. Bekleyin arkadaşlar, bekleyin. Eğer düşüş gelirse bir yerlerden bakacağız. Sinyallere değineceğiz. Birlikte analiz edeceğiz mevzuyu. Bakın ben sizle birlikte analiz ediyorum. Kanal açtığından beri bir film gibi düşünün, bir dizi düşünün. Bu yeni bölümüdür. Birlikte analiz ediyoruz. Sizi de eğite eğite her videomda sizi eğitmeye çalışıyorum. Birlikte analiz ede ede yarınlara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Tamam, bizim olayımız bu. Ya siz de farkındasınız. Benim gösterdiğim şeyleri siz de görüyorsunuz zaten. Aslında siz de biliyorsunuz temkinli gidilmesi gerektiğini. Siz de biliyorsunuz. Ama maalesef bilinçaltınızda bazı duygular var. Gizli saklı. Onlar size engel oluyor arkadaşlar. Bakın uzun vade tutabilirsin. Ben bir şey demiyorum. Sat da demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Sadece ben grafikteki durumu anlatıyorum ve ben bu riske girmiyorum. Anladın mı? Bu benim tercihim. Sen istediğin şekilde yapabilirsin. İstersen malda kalırsın dersin. Nasıl olsa bir gün uçacak. Değil mi? Ya da dersin ki yok temkinli gideceğim. Bu karar senindir. Yani benim kararım değildir. Senin satma kararın veya alma kararın veya tutma kararın benim kararım değildir. Bu tamamen sizin kararınızdır arkadaşlar.
Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.